Heyecanlı bir bekleyiş sürüyor. Tercih dönemine çok yaklaştık, ramak kaldı. Tvnet olarak her yıl olduğu gibi bu yılda bu konuya çok önem veriyoruz. Ekranın büyük bir kısmı buna ayrılacak tercih döneminde ve ailelere rehber bilgiler paylaşacağız. Çağın değişen koşullarıyla birlikte yeni bölümler açılıyor, yeni meslekler çıkıyor, yeni üniversiteler çıkıyor. Bir yandan öğrenciler kendilerine ve mizaçlarına uygun meslek seçimi yapmak istiyorlar. Listeler oluşturulmadan önce programımızda uzman konuklarımızla beraber tüm merak edilen sorulara değineceğiz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Canan Hecer bizimle. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk Esra Hanım. Teşekkür ederim.
Hep beraber heyecanlı bir döneme girmiş bulunuyoruz.
Evet, bizler de çok heyecanlıyız. Öğrencilerimiz gibi.
Hummalı çalışmalarınız başladı.
Bekliyoruz. Aynen.
Kolaylıklar diliyoruz size de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim. Tanıtım çalışmalarımız başladı.
Öğrencilerle buluşacaksınız çok yakında yeni öğrencilerinizle de.
Evet. Evet, evet.
Öncelikle programımızın başlangıcında üniversitenizin 10. yılı, bunu kutlayarak başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Evet, bu yıl 10. yılımız oldu üniversitemizin. Bunu da birçok etkinlikle kutladık. Kariyer günlerinden, gastronomi mutfağımızın açılışına kadar değerli konuklarımızla birlikte olduk. Güzel bizim için. Bu bize daha büyük bir şevkle çalışma gücünü verdi. Güzel olacak diye düşünüyorum.
Biz de tercih rehberinin bu yılki ilk yayınını sizinle açılışını yapmış olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Evet, evet. Çok.
Siz de çünkü rektörlüğünüzün ilk yayınını yine Tvnet ekranlarında yapmıştınız.
Evet, evet öyle. Sağ olun.
Güzel bir tevafuk oldu.
Evet.
Şimdi çok tabii ki alt başlıklara ineceğiz, üniversitenizi detaylı tanıyacağız, öğrencilere sizin mesleki bilgilerinizi, tecrübelerinizi aktaracağız.
Hı hı. Hı hı.
Fakat öncelikle isterseniz üniversitenizi böyle genel hatlarıyla sizden dinleyelim, buyurun.
Evet. Tabii ki üniversitemiz 2013 yılında kuruldu ve bu yıl 10. yılımızı kutluyoruz dediğim gibi. 4 fakültemiz, bir uygulamalı bilimler yüksekokulumuz, bir tane spor bilimleri yüksekokulumuz, meslek yüksekokulumuz ve sağlık hizmetleri meslek yüksekokulumuz ve enstitümüz bulunmakta. 6000'e yakın öğrencimiz var, 6000 civarında. Uluslararası bir üniversiteyiz. 2000 kadar da uluslararası öğrencimiz bulunmakta. Bunun yanı sıra birçok spor kulübümüz de sadece eğitim öğretim alanında değil, öğrencilerimizin sosyal imkanları anlamında da yanında olan bir üniversiteyiz.
Şimdi sizin fakültelerinizi, meslek yüksekokullarınızı dinlerken şu dikkatimi çekiyor.
Evet.
Şimdi bazı meslekler var ki her dönem ihtiyaç olan meslekler.
Evet.
İnsanlık tarihinden bu yana ve her zaman da daim olacak.
Hı hı.
Mesela sağlık alanı gibi.
Evet, evet.
Veya da yeni açılan, yeni böyle çıkan uygulamanın da önemli olduğu tabii ki bölümler de var aynı zamanda ki kabin hizmetleri gibi.
Meslekler. Tabii ki.
Şimdi hepsine değineceğiz.
Tabii. Tabii, tabii.
Ben merak ediyorum, siz mesela çağın gereksinimi diye açtık programımızı.
Hı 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 hı.
Çünkü çok yeni ihtiyaçlar çıkıyor, bir sürü yapay zeka gibi konular devrede şu anda. Öğrenciler tabii ki araştırmalarını hızlandırdı.
Bu yüzden merak ediyorum, siz buna yönelik yeni hangi bölümleri açtınız?
Tabii.
Adaylar yeni nerelere tercih edecekler?
Tabii, tabii. Şimdi mevcut programlarımıza ilaveten bir kere sağlık dediniz. Başta sağlıkla başlayayım. Biz Sağlık Bilimleri Fakültemize ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuza çok önem veriyoruz. Burada markalaşmaya çalışıyoruz. Gerek uygulama alanlarımız, simülasyon laboratuvarlarımız, gerekse işte mikrobiyolojiden kimyaya kadar sağlık alanındaki birçok alanda gerçekten marka olduğumuza da inanıyorum. Kendim de bir sağlıkçı olarak ben de veteriner gıda hijyeni ve teknolojisi bölümünde öğretim üyesiyim kendim. Bu noktada sağlığa gerçekten çok önem veriyorum. Bu baktığımızda Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde ebelik bu sene yeni açılan bir bölümümüz. Aynı zamanda geçen yıl hemşireliği de açmıştık. Biliyorsunuz çocuk gelişimi, beslenme ve diyetetik, fizyoterapi, bunların hepsi çağa hizmet eden bölümlerimiz. Gerçekten çok tercih edilen bölümlerimiz. Bu noktada uygulama alanlarının da çok güzel oluşu bizim için önemli. Gene tabii ki çağımız elektronik çağı. Bunu da bakarak yazılım mühendisliğini biz bu yıl açtık. Çok tercih edilen bir bölüm gene ve çok pardon.
Yine sağlık alanında meslek yüksekokulu da var mesela, diş protez gibi bölümleriniz de çok çok çabuk iş bulan alanlar.
Evet, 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 evet. Diş protez açtık sağlık alanında.
Evet.
Aynı zamanda diş protezin yanı sıra diş sağlığını, MYO bünyesinde ceza infaz gibi, gene bizim açtığımız bölümler arasında bilgisayar destekli tasarım ve animasyon, bilgisayar teknolojisi, internet ağ teknolojileri gibi gerçekten bu dönemin yapısına uygun yeni yeni bölümler açtık öğrencilerimiz için. Mutlaka incelesinler ve değerlendirsinler isterim kendileri. Gene bizim elektrik ve elektronik mühendisliği bölümümüz %30 İngilizceydi. Fakat öğrencilerimizden gelen talep doğrultusunda biz bu bölümü de %100 İngilizceye bu yıl çevirdik. Ekonomi ve finans İngilizce gene bölümümüz açıldı bu yıl içerisinde. Dijital oyun tasarımı Sanat Sosyal Bilimler Fakültesi bünyemizde açıldı. Ki biliyorsunuz işte başta da söyledik ya, tasarım yeni dünyada çok önemli. Dijitalleşme çok önemli. Uluslararasılaşma çok önemli. Biz de bunlara bu hem YÖK'ün Yükseköğretim Kurumu'nun hedefleri arasındadır hem de bizim.
Evet. Öğrenciler aslında çok gerçekten ciddi araştırmalar yapıyorlar ve farkındalar, bilinçliler.
Çok, çok.
Şimdi artık bilgiye ulaşmak da çok kolay biliyorsunuz.
Evet. Ama doğru bilgiye ulaşmak çok önemli.
Dolayısıyla evet, haklısınız.
Çok fazla bilgi kirliliği de var.
Evet, doğru, haklısınız.
Evet, evet.
Buna ulaştıktan sonra da onlar da aslında uygulamalı eğitim içeren alanları tercih ediyorlar. Fakat biz buradan şunu tavsiye etmiş olalım. Uygulamalı eğitim için uygun koşulları olan üniversitelere çok ciddi araştırsınlar.
Tabii ki tercih dönemi, gidip baksınlar, laboratuvarlarını görsünler.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, bizim stüdyolarımız var öğrencilerimizin rahatlıkla kullanabilecekleri radyo, televizyon için hem üniversitemizin bünyesinde var hem de Koza yerleşkemizde çok güzel bir stüdyomuz var.
Radyo televizyon bölümünde, evet.
Bu stüdyoda da çekimlere de kendileri de katılıyor zaten. Bu uygulama imkanı çok güzel. Gene beden eğitimi ve spor bölümümüz için ki şu anda yetenekli öğrenci almaya başladık biz ön kayıtlarla. Buraya da baktığımızda iki yerleşkemizde, Koza yerleşkemizde ve Gümüşyaka yerleşkemizde ki denize sıfır bir tesistir. Hem yüzme imkanı hem de bir sürü imkanın olduğu, spor aktivitesinin olduğu yerleşkelerimizde uygulama imkanları var öğrencilerimizin. Dediğim gibi gene simülasyon laboratuvarlarımız var. Ebelik için olsun, hemşirelik için olsun, fizyoterapi için olsun ve çok büyük bir gastronomi mutfağımız var. Bu yıl açılışını yaptığımız, sağ olsun Şef Yunus Emre Akkor'un da katıldığı AVM içerisinde muhteşem bir profesyonel gastronomi mutfağımız var.
Gastronomi bölümünü bu yıl çok duyuyoruz.
Evet, evet, evet,
Öğrencilerden de güzel talepler geliyordur diye tahmin ediyorum.
evet, çok,
Ve kabin hizmetleri.
evet.
Yine böyle pilotaj, kabin hizmetleri, sivil havacılık gibi alanlarda çok kolay iş bulunduğunda zaten açıklandı.
Tabii bir de Esra Hanım, bizim sivil havacılık ve kabin hizmetleri programımız sivil havacılıktan akredite.
Evet.
Özel hava yollarıyla da protokollerimiz de var. Bu noktada öğrencilerimiz gerçekten mezun oldukları noktada hemen iş imkanı bulabiliyorlar. Akredite olan güzel bir bölümümüzdür.
Uygulamalı eğitim deyince genelde üniversitelerin içerideki imkanları anlaşılıyor ama aslında üniversitenin sanayi bölgesinde olması, iş dünyasına yakınlığı, bu da aslında uygulamalı eğitimin bir parçasıdır diye düşünüyorum.
Çok önemli. Evet.
Siz de Esenyurt'ta olduğunuz için bu anlamda avantajlı bir üniversite. Biraz bu işbirliklerinizi ve uygulama imkanlarını da dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Sizin de söylediğiniz gibi Esenyurt sanayi bölgesinde ve gerek sağlık alanında, gerek mühendislik alanında, gerek meslek yüksekokulu alanında birçok firmayla işbirliğimiz var. Öğrencilerimiz burada hem zorunlu stajlarını hem de isteğe bağlı stajlarını gerçekleştirebiliyorlar. Hem de uygulama derslerimizi biz firmalarla yaptığımız protokoller gereği buralarda da yapabiliyoruz. Örneğin sağlık alanında hem İl Sağlık Müdürlüğü ile yaptığımız protokoller çerçevesinde öğrencilerimize staj imkanı sağlıyoruz. Hem de özel Birçok hastaneyle yaptığımız protokollerle gene sağlık alanında imkan sağlıyoruz. Ama dediğim gibi gerek şimdi İstanbul Esenyurt Sanayisi'ne baktığınızda elektrikten elektroniğe, makineden birçok alanda sanayi imkanı var. O yüzden bu imkanları sağlamaktan öğrencilerimize gerçekten çok mutluyum. Çünkü hiçbir zaman teorikteki bilgi yeterli bilgi değildir. Bunu ancak siz uygulamayla taçlandırdığınızda o bilgi gerçek bir bilgi olacaktır ve hem üniversitemize hem üniversitemiz topluma yararlı öğrenciler yetiştirecektir. Hem de bu öğrenciler mezun olduklarında sanayiye ve ülkeye yararlı olacaklardır.
Her birinin amacı tabii ki kariyer hayatına bir an evvel atılmak.
Evet.
Staj da bunun aslında ilk adımı gibi.
İlk adımı.
Çünkü sonrasında direkt işe giren öğrencileri de çok duyuyoruz. Yerleşiyorlar, oradaki iş hayatına adapte oluyorlar.
Tabii, tabii işte bu protokoller sayesinde oluyor tüm bunlar.
Evet.
O yüzden bizim üniversitemizde tercih ettiklerinde görecekler bu imkanlar fazlasıyla var.
Evet. Ülke içinde tabii çalışma koşullarına biraz değindik. Aslında yurt dışında da çalışma imkanı var. Mesela denklik koşulları gibi. Burada üniversitenizin sunduğu farklı imkanlar var mı?
Evet. Var tabii ki. Bir kere Erasmus imkanlarımız çok iyi. Biz 52 ülkeden 58 üniversiteyle yaklaşık olarak protokolümüz var ve daha da arttırıyoruz bu ikili anlaşmalarımızı. Aynı zamanda bizim Almanya ile denkliğimiz var. Yani bizden mezun olan öğrencilerimiz direkt bizim diplomalarımızla, ki mühendislik alanında bu çok önemlidir. Almanya özellikle bu alanda çok iyidir ama diğer alanlarda da tüm üniversitemizden mezun olan öğrencilerimiz buraya denklik için anında kabul olup başvurabiliyorlar.
Özellikle otomotiv sanayide.
Evet, evet, çok önemli, çok önemli.
Kesinlikle.
Hı hı.
Bir de tabii üniversiteye öğrenciler geliyor, farklı bölümde aynı anda okumak istiyorlar veya başka bölüm hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar.
Evet, evet.
Burada da çift anadal, yan dal imkanları söz konusu.
Evet, biz yaklaşık 2 yıldır çift anadalımız ücretsizdir. Öğrencilerimiz ilgili dallarda çift anadal yapabiliyorlar. Örneğin bir beslenme diyetetik öğrencisi diyor ki ben işte fizyoterapide de çift dal yapmak istiyorum. Fark derslerini alarak bu çift dalı yapabiliyor ya da diğer alanlarımızda olduğu gibi. Yan dal imkanımız da var. Yan dal bir sertifika programıdır. Bu birçok alanda öğrenci diyebilir ki ya benim de bir sertifikam olsun. Belki çift anadalı başta istemeyebilir ama yan dala bir girer, öğrenir, bakar. Ondan sonra istediği bir alanda çift anadal yapabilir. Bu da çok güzel. Yani donanımlı mezun oluyorsunuz.
Siz bir anahtarın yanında biz size bir anahtar daha veriyoruz. Bak bunu da kullanabilirsin diyoruz. Bu çok güzel bir şey.
İşverenler açısından da çok önemli bir konu ve diğer rakiplerinden de önüne geçiren bir konu aslında.
Tabii ki, tabii ki. Çok. Evet.
Yan dal, çift anadal sahibi olması.
Birçok üniversite bunu ücretli yapıyor. Bizim sağladığımız imkan ücretsiz.
Evet, üniversiteniz bir vakıf üniversitesi.
Evet.
Konu böyle ücretlere gelmişken aslında öğrencilerin de merak ettiği sorular var tabii, burslar mesela.
Evet. Evet, evet, evet.
Sizde nasıldır bu koşullar?
Biz öğrencilerimize %35 tercih bursu veriyoruz. Bunun yanı sıra farklı gerek mütevelli heyet başkanlığı bursu, gerek şehit aileleri bursu, gerek başarı öğrenci bursu gibi farklı farklı burslarımız da var. Güzel tarafı ise bu bursun kesintisiz olması. Yani mezun olana kadar öğrencimiz bu bursu alıyor.
Çünkü bazen not ortalaması düşebiliyor.
Düşünce burs kesiliyor. O detaylara çok baksınlar bence.
Evet. Evet.
Bizde kesilmiyor.
Evet.
Mezuniyetine kadar aynı bursu kullanıyor. Biz zaten, Esra Hanım, pardon sözünüzü kesiyorum.
Peki
Yani sanırım en çok burs veren üniversiteler arasındayız. Yani tüm öğrencilerimizin %99'unun mutlaka aldığı bir burs var.
yeni bursa edinebiliyorlar mı? Mesela geldikten sonra da edinebildikleri burslar var mı?
Var tabii.
Başarı durumuna göre.
Var. Başarı bursu gibi burslarımız var.
Bu da güzel bir imkan.
Evet.
Şimdi bir de engelsiz üniversite kavramı var. Bunu YÖK de çok önemsiyor. Belli kriterleri var bunun için.
Evet.
Siz de kendinizi bu anlamda ne kadar engelsiz görüyorsunuz üniversitenizi?
Evet, bizim bu konuda bayağı bir çabamız oldu. Bu yıl, geçen yıl ve 2-3 yıldır uğraşıyoruz bu konuyla ilgili. Çünkü engelsiz bir hayat olması lazım tüm engellerimiz içinde. Ve gerçekten işte SMA hastası olsun, farklı alanlarda görme engelli olsun birçok öğrencimiz var. Onların ihtiyacına bir parça olsun biz de destek olabilmek için imkanlarımızı geliştirdik. Bu noktada da Yükseköğretim Kurumumuzdan da engelsiz üniversite olarak turuncu ve yeşil bayraklarımız var alanımızda. Buna da çaba harcıyoruz o yüzden.
Bu da çok teşvik edici oluyor gerçekten.
Evet, evet.
Peki ben size İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin böyle en büyük artılarını sorsam neler söylersiniz?
Öğrenci odaklıyız. Öğrencilerimiz her zaman tüm hocalarına ulaşabilirler. Hatta şu anda biz belki işte telefonlar çok yoğun oluyor, öğrencilerimiz ulaşamıyor. Bunun için Eğitim Öğretim Koordinatörlüğü bünyemizde de bir çözüm merkezi kurduk. Orada gerçekten bir personelimiz ve hatta iki personelimiz ve telefonları da sürekli aktif olacak şekilde öğrencimiz herhangi bir sorununda gidip o birime müracaat edecek. O birim de koordineli bir şekilde diğer birimleri arayarak öğrenciye çözüm sunacak. Ama sadece bu kadar değil. Zaten benim de dahil tüm hocalarımın telefonları 7/24 açıktır, ulaşılabilir.
Genel sekreterliğimizden öğrenci işlerine kadar ulaşılabilir bir üniversiteyiz. Uygulama ağırlıklı uluslararası bir üniversiteyiz. Bunlar bizim önemli artılarımız olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi öğrenci odaklı denince tabii uluslararası öğrenciler de var. Yani ve onların da aslında bu iletişime çok ihtiyaçları var.
Evet, evet.
Sizin uluslararası öğrenci profilinize de biraz değinebilirim.
Tabii ki birçok ülkeden 2000 civarında öğrencimiz var. Bunlarla direkt iletişimi kuran uluslararası ofisimiz, aynı zamanda Erasmus koordinatörlüğümüz, direkt rektörlüğe ve rektör yardımcılığı bünyesinde de hizmetine devam ediyor. Aynı zamanda İngilizce bilen, hatta onların diline, çünkü siyahi öğrencilerimiz de var. Yani Nijerya'dan, Somali'den, birçok Arap ülkesinden, Afrika ülkesinden pardon, öğrencilerimiz de var. Onlarla iletişim diline çok önem veriyoruz.
Evet, şimdi uygulama imkanlarına değindik. Biraz aslında bu anlamda üniversitenin fiziki koşullarını biraz dinledik sizden ama yine de öğrenciler merak ediyor. Onlara geldiğinde nasıl bir ortam bekliyor? Nasıl başka fiziki imkanlar, spor salonları, kültürel, sosyal imkanlar nelerdir?
Tabii ki, tabii ki. Bizim birçok yerleşkemiz var. Bunlardan biri Gümüşyaka yerleşkesi. Denize sıfır bir tesistir. Bu tesiste aynı zamanda dediğim gibi yüzme imkanı, spor yapma imkanları var. Koza yerleşkemiz var. Bu koza yerleşkemizde stüdyo ve gene spor yapma imkanlarımız var. Cumhuriyet Spor Salonumuz var. Bu salonda da çocuklar hem antrenmanlarını yapabiliyorlar hem de öğrencilerimiz gerekse öğretim üyelerimiz fitness'ta sporlarını yapabiliyorlar. Bu imkan da açık herkese ve öğrencilerimize açık. Bunların ulaşımını da ring hatlarıyla zaten biz sağlıyoruz öğrencilerimize. Bunun haricinde çok güzel bir bizim, şimdi biz kampüs şehir üniversitesiyiz. Bu çok önemli bir şey aslında. Hem dezavantajı var hem avantajı var gibi. Bazen öğrenciler diyor ki ama kampüs, ama bizim çok büyük bir parkımız var hemen yan tarafımızda. Burada da birçok öğrencilerimize aktivite yapıyoruz ve bir AVM'miz var. Bu AVM'de de dediğim gibi gastronomi mutfağımız da zaten bunun içerisinde. Bu yüzden bunlar öğrencilere çok cazip gelen şeyler aslında. Ve spor kulüplerimiz var. Bu spor kulüplerinin de öğrencilere sunduğu çok güzel imkanlarımız var. SKS birimimizle birlikte onları da bu noktada destekliyoruz.
Bir nevi aslında İstanbul'a geldiğinde hissedecekler. İstanbul'da yaşamış olacaklar.
Biz İstanbul'dayız diyecekler. Evet, öyle diyecekler.
Evet, evet. Şimdi az önce dediniz ki işte dijitalleşme, buna ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu noktada teknoloji transfer ofisleri çok aslında önemli görev görüyor.
Evet, evet.
Sizin buradaki misyonunuzu biraz dinleyebilir miyiz?
Teknoloji transfer ofisleri bizim özellikle bu şey üzerinden çalışıyorlar. Sürekli eğitim merkezi ile de birlikte çalışıyorlar. Ve öğrencilerimize birçok anlaştığımız firmalarla indirimli eğitim imkanı sağlıyoruz.
Bu sürekli eğitim merkezi bünyesinde. Burada öğrenciler bu eğitimleri alarak, ki bu da E-Devlet kodludur. Yani girdiklerinde E-Devlet'te de bu eğitim görülür. Sadece öğrencilerimize değil, hocalarımıza ve dışarıdan da bu desteği sağlıyoruz biz zaten. Bu önemli bir artı olduğunu düşünüyorum bu uygulamanın öğrenciler için. Aynı zamanda tabii ki Teknoloji Transfer Ofisimiz bizim hem sanayiyle işbirliğini sağlıyor, hem de TÜBİTAK öğrencilerimizin bu TÜBİTAK projelerine hocalarıyla birlikte katılımını sağlıyor. Bence öğrenci daha öğrencilik hayatında bu tarz projelere öğretim üyelerimizle birlikte katılmalı ve kendisini geliştirmeli ki ileride belki de bir akademisyen olacak, bizim kadromuza katılacak ki biz özellikle akademik kadrolarımızı kendi mezun öğrencilerimizden seçmeyi tercih ediyoruz. Ki birçok yüksek lisans programımız var, bu yıl açılanları da var. Aynı zamanda doktora programlarımız da var. İnşaat mühendisliği gibi, işletme İngilizce gibi. Bu programlara da biz öğrencilerimizi daha çok tercih ediyoruz. Ki gelsinler, daha sonra bizim akademik kadromuza katılsınlar. Hem okulu bilen bireyler hem biz onları biliyoruz. Bir de onlara bu şekilde bir iş imkanı sağlamayı da misyon edindik.
Evet, akademik takvim tabii farklı oluyor lisansüstü eğitimde. Ama ilgilenen izleyicilerimiz için onlarla da çok kısa böyle bilgi paylaşabiliriz.
Evet, evet. Tabii ki.
Özellikle hangi bölümleri seçip gelebilirler?
Tabii, tabii.
Yani öncelik kendi öğrencileriniz elbette ama dışarıdan gelmek isteyenler için.
Dışarıya da açık tabii ki.
Tabii.
Birçok alanımız var. Dediğim gibi işletme, özellikle inşaatta bizim doktora programlarımız var. Ama spor alanında fizyoterapi ve spor olmak üzere, sağlık yönetimi olmak üzere birçok alanda yüksek lisansımız var. Mutlaka incelesinler.
Evet, sürekli eğitim merkezleri de öğrencinin gelişimi açısından çok önemli.
Hı hı. Çok.
Hatta halkın gelişimi açısından çok önemli. Çünkü 7'den 70'e herkes yararlanabiliyor.
Evet.
Bunu paylaşmış olalım.
Evet, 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 evet. Gerçekten hani çok büyük ücretlerde alınmıyor burada anlaştığımız firmalarla. Tamamen sosyal sorumluluk projesi kapsamında yapıyoruz. Bir diğer önemli nokta bizim gene sosyal sorumluluk projelerimiz de var zaten. Bölgemizde belediye ile olsun ya da başka kurumlarla olsun işbirliği yapmaya açığız. Ve onlarla birlikte halkın da yani vatandaşımızın da kendisini bilinçlendireceği şeyler açıyoruz. Sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz.
Evet, programımızda şimdi son dakikalarımıza giriyoruz.
Evet.
Öğrenciler tabii elde ettikleri netler sonucunda belli bir sıralamaya sahip oldular.
Hı hı, hı hı.
Bunu öğrenecekler yakında ve listeler oluşturulacak.
Hı hı. Evet.
Siz bu listeler oluşturulurken, kendi hedeflerini belirlerken öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Mutlaka gelsinler, baksınlar, ne istediklerine yürekten karar versinler diyorum. Her bölümün uygulama imkanına baksınlar, gidip üniversiteyi yerinde görsünler, akademik kadrosuna baksınlar. Ama akademik kadro yanında ulaşılabilir mi? Az önce söylediğim olay çok önemli bir olaydır. Benim sorunum burada içeri girdikten sonra da gerçekten yeterli mi? Benim sorunuma çözüm üretecekler mi? Ve ben mezun olduğumda üniversitem benim yanımda gene de olacak mı? Bunlara çok dikkat etsinler derim.
Evet, tanıtım günlerinizin de başladığını söyleyebilir miyiz?
Evet, evet. Perşembe günü tanıtım günlerimiz başlıyor. Üniversitemize tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet, bir de
Ve öğrenci olarak bizi tercih edecekleri.
veliler var tabii aslında. Bu da önemli bir aslında paydaş kısımdalar.
Tabii ki. Evet, evet.
Dolayısıyla onlara da tavsiyelerinizi iletelim buradan. Buyurun.
Evet, onları da bekliyoruz. Mutlaka öğrencilerimize baskı yapmasınlar diyorum ben. Ben de bir ebeveyn olarak onların kendi tercihlerine bıraksınlar. Ama tabii ki gönül rahatlığıyla onlar da öğrencileriyle birlikte gitsin. Tamam, meslek seçimini onlara bıraksın ama kendileri de gidip öğrencilerin uygulama imkanını, hoca kadrosunu görsün. Bizim üniversitemize gelen her bir veli benimle de, velimiz benimle de görüşebilir. Bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte size de kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Esra Hanım.
Tercih Rehberi'nin bu bölümünün sonuna geldik. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Canan Hecer bizimleydi. Öğrencilere, velilere tavsiyelerini dinledik ve aynı zamanda kendisi rehber bilgiler paylaştı. Üniversitelerini tanıdık. Yeni bir tercih rehberinde görüşünceye dek hoşça kalın.